Geldi mi arkadaşlar? Geldi mi?
Gelmedi abla. Bekliyorum.
Tamam, gelince çekersin.
Ha, gelmiş gelmiş. Okey, çekiyorum.
Of. Uğraştığım şeylere bak gerçekten. Yani mesela
Merhabalar.
merhaba. Yani mesela bir sesimi kapatır mısın diyecektim, ben de açıkmış.
Merhabalar.
Yani mesela ne güzel yayın yapıyorum Ahmet. Kendi halimde takılıyorum.
Evet.
Tam olarak derdin ne ki ben anlamıyorum yani. Ne güzel burada kendi kendime yetmiş sekiz izleniyorum. Sen neden bundan zevk alıyorsun ya?
<laughs> Hayır, şunu merak ediyorum. yetmiş sekiz izlenerek mesela designer bag nasıl alınıyor? yetmiş sekiz izlenerek iki yüz on dört Twitch abonesiyle nasıl rezidansta kalınıyor? Ben bunu merak ediyorum.
E belki, belki bak ben senin bak ben senin benim hakkımda paylaştığın story'yi de gördüm.
Çünkü başka bir iş yaptığını görmüyorum içerik üreticisi dışında.
Gerçekten yakıştıramıyorum bazen. Bak şu anda şu anda üç yüz doksan iki kişi izliyor.
Ne story'si lan?
Evet, bu biraz önce yetmiş sekiz kişiydim.
Hı hı.
Sen söylemeden, siz söylemeden hepsini söyleyeyim ben. E, evet izleyicim arttı. Şu an sen geldin. Evet, bunu sağlayabiliyorsun. Ama sen de benden bahsederek dikkat çekebiliyorsun Ahmet.
Nerede? Sen <chuckles>
Yani istediğin kadar gül, istediğin kadar insanları manipüle etmeye çalış. Bunları sadece küçük yaş kitlesi yer, anlıyor musun?
Tamam. Beni küçük yaş kitlesi mi izliyor? Bu iddia bu mu şu an?
Yo, büyükler de var. Büyükler de var. Ben benim D M'imde bayağı senin hater kitlen var.
Hı, tamam.
Ben her gün görüyorum, merak etme. D M'imde senin fanlarını.
E, seni hate'leyen mi, beni hate'leyen mi?
Yo yo yo, senin fanların beni hateliyor. Her fotoğrafımın altında, her D M, her story'me D M atıyorlar falan.
Ha, eyvallah.
Yani istemeden güzel bir istatistik sağladın.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ben hâlâ sorumun cevabını bekliyorum. yetmiş sekiz izlenerek bu hayat nasıl yaşanıyor?
Ha, nasıl kalıyorum?
Ben bunu merak ediyorum. Çünkü ben de bu işin içindeyim ya. Hani ne kadar izlenmeye, ne kadar kazanılır falan az çok biliyorum. Onu merak ettim.
Ee, şöyle, e,
Yani hiçbir, eee, felsefe geçmişin olmadan, ııı, burada Freud'luk taslamaya çalışma. Evinden çıkmıyor dediğin adam geçtiğin iki haftada dört tane ülke gezdi. Ya bu işlere girme sen, boş ver. Ya öyle bir altyapın yok çünkü.
seninle ilk karşılaştığımız anı hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlamıyorum. Seninle karşılaştığım an benim hayatımda önemli bir an olabilir mi?
İşte suratına bile bakmamıştım. Oradan hatırlamıyorsundur. Sanırım bu yüzden senin bu hareketlerin.
Sen suratıma baksan ne olur?
Herkes böyle herkes böyle dibine biterken ben sana böyle suratına bile bakıp selam vermemiştim sanırım. İşte çünkü ben buradaki insanlardan farklıyım Ahmet.
Bravo sana.
Senin buradaki arkadaşların var ya, yayıncı arkadaşların. Hepsinden farklıyım.
Evet.
Ben sizin gibi kitle için kendimi rezil etmem, kitle için şaklabanlıklar yapmam ya da ona buna laf atmam. Evet, geçmişte yapmış olduğum canlı yayında senin tek bir hatan var. Senin söylediklerine cevap vermekti. Senin seviyene düşmeme gerek yoktu benim nezdimde.
Sen benim seviyeme hayatının hiçbir noktasında çıkamazsın.
Keşke düşmeseydim.
Onu boş ver. Hâlâ soruya cevap vermedin. iki yüz on dört Twitch abonesiyle designer bag'ler nasıl alınıyor, rezidansta nasıl kalınıyor?
Ha. Ama ben cevaplayacağım zaman lafımı kesip garip şeyler söylüyorsun.
Tamam, okay.
Sonra da diyor, <laughs> sonra da diyorsun ki cevap vermedin.
Kesersem adam değilim lütfen. Ya Hı.
Yani şimdi birincisi, sen benim evimin kirasının ne kadar olduğunu biliyor musun?
Tamam. iki yüz on dört abonenin ne kadar para getirdiğini biliyorum. O kirayı ödemez.
iki yüz on dört abone ne kadar para getiriyor? Ben bilmiyorum. Bak böyle şeyleri yemin ederim hesaplamıyorum. Bak inanmıyorsunuz ama ben her ay sonu ne kadar kazandığıma bakmıyorum, etmiyorum. Siz böyle şeyleri hesaplıyorsunuz. Birisi bana beş K bit atıyor, ben beş K bit ne kadar ediyor diye bakıyorum. Senin kafanda oluşturduğun bir Miranda var ve ona inanmak istiyorsun. Ama maalesef o değilim.
Hı hı.
Keşke bak, seni haklı çıkartmayı çok isterdim.
Tamam.
O olmak çok isterdim. Ama maalesef o değilim. Bence sen de abarttığının farkındasın bazı noktalarda.
Ya ben pragmatik ben pragmatik bir insanım. Ben, eee, matematik konuşurum.
Anladım.
Eee, yani iki yüz on dört tane subscriber en son Twitch'te ne oldu bilmiyorum. on lira değil sanırım kırk dokuz lira oldu. Eee, senin premium partner olma çapın olmadığı için fifty fifty paylaştığınızı düşünüyorum. Hadi yetmişe otuz bile olsa maksimumdan hesaplayacağımız bir gerçeklikte bakalım mı? Hesap makinesini çıkaralım. Yani çok bir şey etmiyor be abla. iki yüz on dört çarpı kırk dokuz çarpı hadi bir de şey diyelim, sen premium partnersin diyelim.
Ee, öyle ablalı mablalı konuşmayalım.
Eee, hiç kesinti de Yaşın büyük değil mi benden?
Bak ben şimdi sana saygısızlık yapmıyorum. Çok çok komiksin Ahmet şu anda.
Yaşın büyük değil mi benden?
Valla.
Ne oluyor ya?
Bak gülmekten katılıyorum sana.
Abla hakaret mi?
Ablacım ablacım diye konuşma benimle. Saygısızlık etme. Ben seninle düzgün konuşuyorum. Öncelikle sen de benimle düzgün konuş.
Ablada ne gibi bir saygısızlık gördün?
Canım benim, ablacım ablacım diye konuşma diyorum. Senin öyle bir samimiyetim yok yani.
E, sen de bana canım benim deme. Ben senin canın değilim ya. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi?
Tam hayır, canım benim derken canım olduğun için söylemedim.
<laughs> Tamam.
Canım olabilme...
E, sen de ablam olduğun için söylemiyorum, değil mi?
Aynen.
Tamam.
Evet, ne kadar ediyormuş iki yüz on dört abone Jahrein?
Eee Yani hiç, eee, vergi ödemediğin gerçeklikte hatta bunu çarpı sıfır nokta dokuz altı bin altı yüz altı lira on sekiz kuruş yapıyor. Yani bununla İstanbul'da kümes tutamazsın. <sighs> Öyle bir sıkıntımız var.
Anladım. Ee, Instagram abonelerimin kaç tane olduğunun farkında mısın?
Kaç tane?
Bilemezsin işte.
Ya, kaç takipçin var ki kaç abonen olacak?
Ya bunu en iyi sen bilirsin. Ahmet her gün her gün profilimi ziyaret ettiğini ve her gün sapık gibi bana baktığını düşünüyorum ben yani.
Bilmiyorum, bakayım.
Ara ara ki geliyorsun chatime.
<chuckles> Niye böyle bir fantezi dünyan var?
Birkaç ay önce birkaç ay önce host attın.
<chuckles>
Bilmiyorum, hareketlerin bunu gösteriyor.
Ya, ben altı yedi aydır Kick'teyim. Sana nasıl host atayım? yüz yedi bin takipçim var. Bunların hepsi abone olsa bile biraz zor ya, bilmiyorum. yüz yedi bin takipçim var. Şimdi baktım.
Bak şimdi ben geçenlerde senin bana benim için attığın story'yi okudum. Attılar bana.
Hı.
Hoş değil.
Ben sana story atmışım. Ne atmışım ben sana?
Ee, ben bunu kanıtlıyorum bu arada senin yaptığın ve bana söylediğini kanıtlıyorum. Yani burada istediğin kadar ay ben onu söylemedim, ay ben bunu söylemedim de ki davalık olduğumuz için bunu yaptığını da biliyorum. Ki dava, bir şey söyleyeceğim. Neden yalan söylüyorsun davayı kazanmadı diye? Ya niye yalan haber yazdırıyorsun?
Nasıl yani? Kazanmadın ki.
Ya bunun <laughs> hala kazanmadın diyor. Çıldıracağım chat, yemin ederim. Davayı iki kere kazandım.
Şimdi şimdi sana
Artık itiraz edecek hakkın kalmadı. Ne anlatıyorsun ya sen? Ne anlatıyorsun?
Nasıl?
Davayı iki kere kazandım. İtiraz edebilecek bir hakkın kalmadı.
iki kere mi?
Evet.
Nerede?
Hani itiraz nerede? Ee, savcılıkta.
Hı. Savcılıkta dava mı kazanılıyor?
Mahkeme şey mahkeme salonun.
Ben hayatımda bu kadar cahil insan görmedim.
Bir şey diyeceğim. Bak konuları çarpıtıp bir dakika bir dakika bir dakika.
Şimdi bizim davamız birincisi mahkeme salonunda görülmedi.
Bak manipulation'ı bir dakika bir dakika.
Ya madem sordun cevap vereyim. Cevap verebilir miyim?
Manipulation'ı görüyorsunuz değil mi? Manipulation bu tamamıyla. Tamam, devam.
Tamam, cevap verebilir miyim?
Evet, cevap verebilirsin, dinliyorum.
Tamam. Şimdi bizim davamız basit usulde göründü. Basit usulde görülen davalar öncelikle itiraz yoluyla gerçek usulde, eee, bir mahkeme salonunda görülür. Sen mahkeme salonuna gittin mi? Ben gitmedim çünkü.
Ee,
Özel kalemde ifade verdim sadece. Buradan s eee, yola çıkarak hâkim basit usulde yargıladı ve, eee, beni suçlu buldu.
ha.
Lakin bunun istinafa kadar yolu var.
Tamam, hakim bir dakika.
Yani nasıl iki kere nerede sen kazandın?
Hakim seni suçlu buldu ve ben bu davayı kazandım. Sen de bu davayı reddet.
Hı hı.
Sen de bu kararı reddettin. Bak şimdi.
Evet, istinafa götürdü.
Şimdi şöyle, lütfen konuları çarpıtma.
Evet.
Arkadaşlar ben bu davayı kazandım.
Hı hı.
Ee, mahkemece buna bir karar verildi.
Evet.
Sonra Ahmet arkadaşım gitti dedi ki bir saniye, bir saniye.
Peki dava nasıl kazanıldı mesela? Hı.
Sonra ben bu davayı kazandıktan hemen sonra Ahmet arkadaşım gidip dedi ki hayır, ben bunu doğru bulmuyorum. Burada bir yanlışlık var, itiraz ediyorum dedi. Sonra ben gittim o davayı da kazandım. Şu anda itiraz edebileceği ya da istinaf dediği şeye götürebileceği hiçbir yer kalmadı. Yani sonuç olarak sen bu davayı kaybettin.
Bu istinaf mahkemesinin ne olduğunu biliyor musun sen?
Artık lütfen, artık lütfen, <laughs> ne alaka şu an onu mu diyorum?
İstinaf nereye gider biliyor musun sen? E, onu diyorsun işte. Sen ne konuştuğunu bilmiyorsun ki. Ya olabilir. Herkes hukuk konusunda bilgili olmak zorunda değil.
Sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeceğim. Vallahi gülüyorum artık. Yapma bak Jeho. Evet bu bir senin işin, mesleğin. Anlıyorum Ahmet. Bak önceden sana Ahmet abi derdim. Artık Ahmet diyorum. Bana çok önemli değil senin için biliyorum ama çok önemli değil senin için biliyorum ama önceden gerçekten seni seven ve saygı duyan bir insandım.
Ya istediğini diyebilirsin. Evet. Hâlâ sorumuza gelemedin.
Artık gerçekten gözümde olduğum noktayı bir bilsen senin ne olduğunu düşünüyorum. Söyleyeyim mi?
Ya ben hâlâ ilk geldiğimde sorduğum sorunun cevabını bekliyorum.
Duymak ister misin? Nereden para kazandığımı ve nasıl bu rezidanslarda kaldığımı, nasıl bu kadar pahalı giyindiğimi.
Designer bag'ler nasıl alındığını, nasıl bu kadar pahalı giyinildiğini merak ettim sadece o kadar.
Evet, evet, evet. Oluyor, yapıyoruz bir şeyler biz de ya. Senin dediğin gibi belki de evli erkeklerle sikişiyorumdur ha.
Ben seninle ilgili öyle bir şey demedim.
Öyle mi? Gidip Burhi'nin chatinde gidip benim için evli erkeklerle sikiştiği için oralarda kalabiliyor demedin mi?
Niye böyle bir şey diyorsun? Hayır.
Anlıyorum. Ya herkes kendine yakışanı yapar. Gerçekten sen de zaten sözlerin sen
Ya ben Reddit'e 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 Miranda yazıyorum, sana yakışanları görüyorum mesela.
mesela ne gibi şeyler görüyorsun?
Ya yazınca çıkıyor işte, merak eden yazsın.
Hemen yazıyorum Reddit'e Miranda. Benim abonelerdeki fotoğraflarımdan bahsediyor. Bunun bu, senin nesi alakadar ediyor? Sana ne peki?
Beni bir şey alakadar etmiyor işte, sana yakışanı Niye sinirlendin ki?
Alakadar ediyor ki... Peki bir şey soracağım. Reddit'e neden Miranda yazıyorsun? Sen neden Miranda yazıyorsun?
<chuckles>
Arkadaşım Miranda'dan ne istiyorsun? Bak ben sinirlenmiyorum. Bak bu manipülelerin bana olmuyor.
Ya <chuckles> Az önce az önce az önce bir ortak arkadaşımız gönderdi.
Bir dakika bitsin şovu devam ederiz.
Abi bak ya ben sordum işte, ya dedim Twitch'e girdim yıllar sonra. Kim ne yapıyor diye bir bakayım dedim.
Ha eminim o, bu olaylar aynen böyle oluyordur.
Girdim.
Ee?
Vallahi Google geçmişi diye bir şey var. Oradan bakabiliriz. Çok da umurumda değil.
So?
Girdim. Hı hı. Japori'yi takip etmek için girdim. Çünkü dün biz onunla bir anime izledik. O da burada Naruto izliyormuş. Ben de dedim ki Twitch'e gelirim dedim senin için. Arada bir dedim Naruto izlerken sana katılırım dedim. Onun için girdim çocuğun adını aratmaya. Girmişken de bir baktım dedim ya bitki örtüsü Rise Online, Metin iki olmuş. Böyle hafif bir kaydırdım. Tanıdık bir yüz. Bir baktım yetmiş sekiz izleniyor. Bir gülme aldı beni. Dedim ki yani inanmı inanmıyorum.
İşte bu kadar eziksin. Böyle şeylerden zevk alacak kadar eziksin, anladın mı? Kocaman oldun, çoluk çocuğa karıştın.
Tabii ki alıyorum.
Hala böyle şeylerden zevk alıyorsun. Çünkü çocukluk zamanında çok fazla zorbalandın. Sana kızmıyorum. Bence...
Ben hayatımın hiçbir noktasında zorbalanmadım. Yani bu hikâyeyi sana kim yazdı bilmiyorum ama, eee, ben
Peki benim evli erkeklerle sikiştiğim hikayesini sana kim yazdı? Kimse. Götünden uyduruyorsun.
Ya bunu niye böyle bir şey niye böyle bir şey söylüyorsun? Çok ayıp bu söylediğin.
Ya sen istediğin kadar burada inkar et. Benim elimde S S'ler var.
Çok ayıp bu söylediğin.
Ben zaten bu da mahkemeye gitti. İstediğin kadar inkar et. Sen sadece şu anda kendini rezil ediyorsun. Anladın mı? Sen, evet elimde S S'ler var.
Elinde S S'ler mi var?
Elimde attırdığın botlar var.
Hemen o story'den sonra.
Attırdığım <chuckles> var.
Evet sen sen var ya kendini çok akıllı zannediyorsun biliyor musun? Gerçekten.
Bilmiyorum. Bence sen beni çok akıllı zannediyorsun.
Hayır bence sen kendini çok akıllı zannediyorsun.
<chuckles> Nereye bot atmışım ben anlamadım. Sana mı bot atmışım? Sana mı?
Aynen Ahmoş, aynen.
Sana ne botu atmışım?
Agacım, bak sana diyorum ki benimle diğer insanlarla konuştuğun gibi konuşma.
Hı.
Ben şu anda senin yaptığın o kahkahalarına, manipülelerine gelmiyorum. Düzgün bir şekilde konuşacaksan biz burada konuşalım. Ama böyle şeyler yapacaksan, ama böyle şeyler yapacaksan bence çık Discord'dan hiç konuşmayalım.
Konuşuyorum da.
Efendi gibi konuşacaksan konuşalım. Ahmoş.
Şi şimdi bana ahmoş deme lütfen öncelikle. Eee
Sen de bir daha bana ablacım deme o zaman.
Tamam, demem ablacığım.
Aynen.
Şimdi, eee, bu bot olayı ne? Ben bunu merak ettim.
Ona mı takıldın?
Ya, benim çünkü sosyal medyaya başladığımdan beri hiç dokunmadığım bir şey. Bu itham hoş değil. Ben bunu merak ettim gerçekten.
Ya zaten sen attırdın diye düşünüyorum.
Ya, ben sana mı bot atmışım?
Senin attığını düşünmüyorum. Sen genelde böyle şeyleri yapmazsın. Yaptırırsın. Senin minik kölelerin var.
Ya, benim bir şey yaptırdığım kimse yok dünya üzerinde, ciddi söylüyorum. on tane çalışanım var. Onlar da böyle fatura matura taşırlar muhasebeciye. İşte, mal getirirler, mal gönderirler falan böyle şeyler yani. Ben kimseye bir şey yaptırtmam.
Şimdi sen her ay sonu ne kadar kazandığın senin için önemli. Olabilir. Ben buna saygı duyuyorum. Senin bir kendi hayatın var. Ee, bu arada gerçekten dalga geçmiyorum. Senin gibi saçma sapan konuşup arkasından gülmeyeceğim yani. Böyle aptal aptal hareketler yapmıyorum ben. Neyse. Ee, saygı duyuyorum. İstatistik konusunda da sana saygı duyuyorum. Çünkü hiçbir yeteneğin yok. Hiçbir oyunu iyi oynayamıyorsun. Hiçbir işte bir becerin yok. Ee, insanlara laf atarak istatistiğini yeniliyorsun. O konuda da saygı duyuyorum. Sen bunu mesleğin olarak görmüşsün, edinmişsin.
Hı hı.
Sana şunu söylüyorum.
Hı hı.
Benim nerede bir... E, sen sürekli, ben bu arada sesim kısık arkadaşlar, kusura bakmayın. Şunu biraz yakınıma alayım.
Tamam.
Ben her gördüğümde, ben şu Twitch'e girdiğimden beri her zaman oyun yayınları yapıyorum. Normal yayınlar yapıyorum. Kendimce. Just chatting yaptığım da oluyor. Bir keresinde mutfak yayını yaptım. Hatta e, MasterChef birincisini davet ettim.
Tamam.
Yani kendimce ben burada bir şeyler yapıyorum. Sen neden her seferinde beni namusumla vurmaya çalışıyorsun? Önceden de yok bilmem ne yayıncılarıyla şöyle yaptık. Kankacığım ya bak kimden ne duyuyorsun bilmiyorum ama hepimizin arkasından konuşulan şeyler olabiliyor. Sen de Jahrein'sin.
Kim yayıncıları?
Senin of, işte böyle olunca ben kanka konuşmaya devam edemiyorum ya.
Ya, tamam da sana kim ne aktardı ben bilmiyorum ki. Yani, böyle bir kendine bir gerçeklik oluşturmuşsun. Ben anlamayınca şaşırıyorsun falan. Anlamıyorum cidden. Ya, ne yapabilirim ki?
Önceden söylediğin videosu olan sözler bunlar.
Kim yayıncıları?
Hıh.
Tamam neyse benim söylediğime gelelim. Boş ver tamam mı onu? Genel olarak ben burada kendi kendime ben burada kendi kendime oyunlarımı oynayıp just chatting yapıp gayet hani bir namussuzluk yaptığımı da görmedim ki yapsam da sana ne?
Sen benim hakkımda mesela bir şey duydun mu?
Yani yine seni ilgilen, senin cinsel organın değil diye düşünüyorum. Bana ait şeyler yani. Ee, neden sürekli ben bunları yapmadığım halde, kendi başıma oyun oynadığım halde sen sürekli beni namusumla vurmaya çalışıyorsun?
Tabii ki. Ya, ben senin chat'ine gelip yetmiş sekiz gülücük yazdım. Sen son zamanlarda yaptıklarına çok gülüyorum dedin. Ben sana ne yaptım son zamanlarda?
Ya sen neden benim ce- soruma cevap vermiyorsun da konuları çarpıtıp şu anda yine şovuna devam etmeye çalışıyorsun?
Çünkü en baştaki soruya sen cevap vermedin.
Agacığım şovu kes artık ya. Bir adam gibi konuşalım değil mi şurada? Bir şovu kes artık ya.
Ağzını topla, adamlığı ben senden öğrenmem. Eee, yani
Ağzımı toplamazsam ne yaparsın? Klavyenin oradan bana bir şeyler mi söylersin? Ha?
Yo, yani kaliteni belli etmiş olursun.
Sen yeterince belli ettin.
Yani
Sen benim kalitemi sorgulayabilecek en son insansın ya. Sen ne anlatıyorsun oğlum? Sen ne anlatıyorsun ya? Ya bak senin gerçekliğin burada. Senin gerçek hayatın diye bir şey yok. Senin hayatın Twitch. Benim gerçekten bir hayatım var. Sen ne anlatıyorsun?
Nerede?
Real life'da, not Twitch, not here.
Ne na ne yapıyorsun real life'da mesela?
Senin dilinde konuşuyorum anlayabileceğin şekilde. Ya sana ne ben ne yapıyorum oğlum?
Hı hı.
Ya sen niye ben seni bu kadar ilgilendiriyorum Ahmetciğim? Ben bunun ben artık senin hasta olduğunu düşünüyorum.
Yani
Artık aşık mısın bana nesin hiçbir fikrim yok. Gerçekten bak aşıksan itiraf edebilirsin. Ciddi söylüyorum bak.
Ya, ben varoş kızlara herhangi bir şekilde ilgi duymadım hayatımın hiçbir noktasında.
Hayatım varoş olduğumu nereden çıkarıyorsun peki?
Görüyorum.
Nasıl görüyorsun mesela yürü dememden falan mı? Sen de burada R P'ler yapıyorsun, ağız dilleri yapıyorsun. Ben sana diyor muyum ne kadar terbiyesizsin, şusun busun diye? Ha? Niye ben şimdi, niye sen, sen beni sevmiyorsun diye?
Yani ben terbiyesizim. Bu varoşlukla da alakalı değil ki.
Tamam saygı duyuyorum, ben varoşum, okey. Tamam, so. Beni sevmiyorsun, okeyiz değil mi?
Evet.
Benden haz etmiyorsun, okeyiz değil mi? Neden sürekli chatime geliyorsun?
Evet.
Neden bana host atıyorsun? Neden sürekli benimle ilgili storyler paylaşıyorsun? Niye durup dururken bana laf atıyorsun? Onu anlat o zaman.
Ya, bu sürekli dediğin kaç kere yaşanmış bir şey?
Çünkü bana aşık olmuşsun, aklından çıkaramamışsın.
Bir söyler misin lütfen?
Anladın mı beni?
Hı hı. Ben merak ediyorum. Bu, ııı, ben sana nerede host attım?
Sonra da sen bana nerede mi host attın?
Hı hı.
Ya neyse tamam. Ben bunları sana nasıl kanıtlayayım ki?
Ha! Bundan bundan birkaç ay önce, eee, bir marka yayını Twitch'te yapmamı istedi. Ben de Kick'te alışkanlık edindim. Her yayın sonunda birine host'luyorum. Baktım, dedim kimse yok, Miranda var. Miranda'ya host atayım, selamlarımızı söyleyin dedim. Arada bir böyle nüktedan espriler yapmak hoşuma gidiyor.
Tamam canım benim. Niye bugün geldin o zaman? yetmiş sekiz görüp yetmiş sekiz izlendiğini görüp çok eğlendim.
Anlattım az önce.
O yüzden geldim. Tamam. Ee, seni mutlu edebildiysem ne güzel.
Evet.
Başardığını görmek seni mutlu ediyor mu peki?
Teşekkür ederim, çok mutlu oldum.
yetmiş sekiz izleyiciyle mi başardın?
Hayatım senin başardığını görmek seni mutlu... Ay bu anlamıyor mu, ben mi anlatamıyorum? Bu anlamıyor mu?
Ha, yani beni ya bu mikrofonun kötü, o iki farklı mikrofondan geliyor ya sesin. Eee, yani ben şunu gördüm, inanmamama rağmen Cenab-ı Rabbinallah herkese hak ettiğini veriyormuş. O hoşuma gitti biraz. Yalan yok.
İnanmamana rağmen Allah'a.
Hı hı.
Ha.
Tabii, inanmıyorum.
Olsun, saygı duyuyorum. Ben de deistim mesela.
Eyvallah.
Olabilir öyle şeyler.
Çok Ben de deistim zaten, evet ama o deizmdeki Allah İslam'daki gibi değil ya.
Olabiliyor.
Neyse öğrenirsin, biraz daha okuman gerekiyor.
Evet işte ben de Allah olarak öğrendiğim için hani çocukluğumdan beri ona Allah olarak hitap ediyor olabilirim.
Yok, Allah tasviri başka bir şey.
Tamam, Allah'ın tasviri başka bir şey olabilir ama benim için Allah Allah demek.
Yok.
Yani o, o çocukluğumdan beri öyle öğrendiğim için öyle hitap etmek istiyorum. Buna da mı karışacaksın?
E, o zaman Müslüman oluyorsun ya işte.
İşte Müslüman olmam için Müslümanın şartlarını, Müslümanlığın şartlarını karşılamam gerekmiyor mu?
Allah'a imanla başlıyor ya o.
Tamam da onların Allah'ın adı Allah diye benim Allah'ımın adı Allah olamaz mı Ahmet?
<chuckles> Olamaz. O bir o bir spesifik tanrının tanımı Allah oluyor.
Abi sen benim söylediğim hiçbir şey okey olmuyorsun. Sen benimle hiçbir şekilde aynı e, konuda aynı fikre kapılamıyoruz biz. Sen beni sevmiyorsun. Söylediğim gibi aklında bir miranda oluşturmuşsun, ona inanmışsın. Saldırdıkça saldırıyorsun, saldırdıkça saldırıyorsun. Sal kardeşim beni ya. Sal aga beni ya. Çık ya hayatımdan.
Aga, başlangıçtaki sorumuzun cevabını alabileceğiz mi ya?
Ya daha ne diyeyim sana? Instagram abonem var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sana ne?
Kaç tane var?
Çok var. Ama bundan sana ne?
Ya hayır. Şimdi ya Allah Allah! Şimdi sen halkın önünde tanınmış bir internet simasısın. İnanılmaz ünlü birisisin.
Aa, senin en nefret ettiğin durumlardan birisi de bu mesela Ahmet.
Biz de merak ediyoruz sonuçta yani hayatınla ilgili ayrıntıları.
Tanınıyor olmam değil mi? Mesela nefret ediyorsun bu durumda.
Influencer'sın ya.
E, influencer'ım ya.
Yeah. Yeah. Onu diyorum işte.
Dava açtım hala senden kurtulamadım kanka. Beni bir sal ya. Vallahi bak. Ben niye seninle uğraşıyorum, dava açmak zorundayım? Niye bana tebligat geliyor mesela? Yemin ederim sus diye yaptım. Yoksa niye dava açayım ki ben sana? Artık susmuyorsun.
Para lazım olmuştur.
<laughs> Ya ne para? Bir şey söyleyeceğim. Para lazım olacak ve senin parana mı kalacağım gerçekten? İstatistik birilerine laf atarak elde ettiğin istatistiklerden kazandığın senin parana mı kaldım gerçekten oturup da? Benim mis gibi annemin emekleriyle kazandığı paralar.
E, niye para istedin o zaman?
Hayatım senden para istemedim. Susmuyorsun, beni salmıyorsun. Sal beni. Konuşma artık hakkımda. Hakkımda story paylaşma. Ya Ekrem İmamoğlu'yla beni niye story...
<chuckles> Ya, çünkü Ekrem İmamoğlu'nun yani onu hiç sevmememe rağmen senin kadar düşük birisiyle ortaya çıkmasını yanlış bir tercih olarak buldum bir siyasi olarak.
Kanka çıldıracağım ya. Abi gerçekten. Hayatım sana göre düşük, sana göre düşük yani bu ama. Sen benim normal hayatta, sen benim normal hayatta kimseye göre yüksek olmama gerek yok ki benim.
Sen mesela kime göre yüksek birisisin?
Yani senin sorunun bu zaten. Senin olayın dışarıdan onay almak. Benim kimseden alacağım onaya ihtiyacım yok. Anladın?
Ben kimden onay alıyorum?
İşte diyorsun ya seni kim bilmem nasıl burada görüyormuş diye. Kimsenin beni orada görmesine gerek yok.
Ha, sen self proclaimed şeysin o zaman.
Evet.
Va
Aynen. Ben proclaimed şeyim o zaman. Aynen Ahmet.
Ya, tamam İngilizce bilmediğin için benim İngilizcemle dalga geçmeye çalışman yine varoşluğunu tasdikler nitelikte oldu.
Ya İngilizce bilmiyor olabilirim. İngilizce seviyem de az olabilir. Bak bunların varoşluklarla bir alakası yok.
Evet.
Senin hayatın, senin hayatın o yönde daha güzel gitmiştir.
Çok alakası var.
Benim hayatım eğitim yönünde daha güzel gidememiştir. Böyle olmuştur.
İşte o kendi kendine öyle gitmiyor. Yani mesela lisede, ortaokulda saçma sapan şeyler yapmak yerine, eee, zeki bir insan olup dersine biraz göz attığın zaman böyle oluyor. Hani o kendi kendine gitmiyor. Biraz ilgi, alaka ve zekâ gerektiriyor.
Evet, so.
Yani, işte, sen mesela varoş bir geçmişten gelmişsin. Meslek lisesi falan büyük ihtimalle ya da artık hangi düşük liseyse.
Çok güzel araştırmışsın.
Eee, işte Bir bok araştırmadım.
Evet. Nişantaşı Rüştü Üzel'de okudum.
O ne bilmiyorum. Eee, çünkü zorbalamaktan bahsediyorsun. Benim gittiğim okullar mesela bulunduğum şehrin en iyi yüz tane çocuğunu aldığı için insanların birbirini zorbalamaya vakti yoktu. O yüzden öyle bir şeyle hiç karşılaşmadım. Anlatabiliyor muyum? Yani, eee, senin varoş hayatının yanından bile geçmeyen bir hayat yaşadığım için o kurguladığın şeyler pek tutmuyor ya.
Ne güzel işte. Ne güzel. Madem ben varoşum, madem ben varoşluktan gelmişim.
Aynen.
Neden benimle konuşuyorsun? Niye sürekli benimle uğraşıyorsun? Neden Instagram storylerine beni atıyorsun? Niye Twitter'lardan bana yazıyorsun?
Yani otuz altı yıllık hayatımda üç kere falan etkileşime girmişizdir. Niye bunu sürekli diyorsun anlamadım.
Ya yalan söyleme ya. <laughs> Ya, ya bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir şey söyleyeceğim?
He.
Gerçekten yalan paralı olsa kredi çekip söylersin. Bu kadar net söylüyorum. Sen böyle bir insansın. Tamam bitti mi? Hadi uykum geldi benim.
<chuckles> O zaman başarılı ve eğlendiğin yetmiş sekiz kişinin izlediği yayınlarında, eee, sana mutlu hayatlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Mutlu etmene sevindim seni yetmiş sekiz izlenerek.
Teşekkürler. Bye bye. A aşırı eğlendirdin beni, sağ ol.
Hoşça kal.
İyi geceler.
Öpüyorum. Bay bay. Umarım bir daha karşıma çıkmazsın. İnşallah.
Zannetmiyorum.
Amin.
Gitti mi? Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizin de dramanız bittiyse sizlere de iyi geceler diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim yine gelip yayınımı mahvettiğiniz için. <laughs> Umarım bir daha aynı şeyler olmaz. Kendi kendime devam etmek istiyorum yayınlarıma. Eğer rahatsız etmezseniz saygı duymanızı bekliyorum sizin de. Kanka ben soruma, sorularınıza cevap versem de zaten sorularınıza hiçbir şekilde cevap vermemiş oluyorum. O yüzden boş verin. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.